아미! 아미! 아미 사랑해요! 아미!
So watch me bring the
Cooler butter.
Get it, let it roll.
Rekorların grubu Kington'un mükemmel fandomu ARMY. Kanalımıza hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Son anda gözlerimin önünde 12 milyon izlenme silindi. Gerçekten çok sinirliyim şu an. Dynamite şarkımızın her bir rekorunu biz kırmak için mücadele ederken ve kendi rekorumuzu kırarken YouTube izlenmelerimizi umarım silmez dedim ve sildi. Ah YouTube, hep bunu sadece bize yapıyorsun. ARMY stream'i arttıralım. Gamze liderimiz ve Yoongi'miz BUTTER ile Grammy kazanmaya çalışıyor musunuz sorusuna bilin bakalım ne cevap verdi. Gamze liderimiz tabii ki Grammy'yi düşünüyoruz ve hedef olarak neyi belirleyebiliyorsak onu yapmaya çalışacağız. Evet, biz bir tane Grammy ödülü alacağız demiş. Yoongi hep açık sözlüdür bilirsiniz. O da hedef olmadığını söyleyemem. Grammy ödülünü tabii istiyoruz ve istemeye devam edeceğiz. BUTTER Grammy için bir sonraki denememiz olacak sözlerini kullanmış. BUTTER İngilizce şarkı olduğu için ve Grammy ırkçı biliyorsunuz. Bangtan yeniden İngilizce şarkı çıkararak çok iyi bir karar vermiş. Ben BUTTER şarkımız ile valla aşk yaşıyorum. Ve kalbimi çalan bir sahneye değinmek istiyorum. JİN müzik videosunda ARMY olan sevgimize bolca yer verdik. Jungkook'la A harfini yapmaya çalıştık. Koreografiyi yapmaya başladığımızda pek de A harfi gibi durmuyordu. Mükemmel A harfini bulduk demiş. Minik tavşanımız evet bunun için sıkı çalıştık demiş. Şu an bahsedilen sahneye bakıyorsunuz. Gerçekten iyi ki ARMY'yim. Bize olan şu masum sevgileri, onlar gerçekten çok özel. Gamze liderimiz yeni şarkı asla çıkarmayı beklemiyorduk. Virüs gittikçe uzuyordu. Bu yüzden de başka bir yaz şarkısına ihtiyacımız vardı sözlerini kullanmış. İyi ki BUTTER şarkımız çıkmış. Muhteşem bir yaz şarkısı bence. YouTube amca izlenimlerimizi artık silmesen diyorum. Sinir krizi geçiriyoruz şurada. Hadi ARMY, bol bol stream kasalım. Bu konuyla ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum.
Undercover.